TELE1 Kültür Bülteni'nden mutlu haftalar sevgili seyirciler. Bugün de günün öne çıkan kültür haberlerini aktaracağız. Yerel seçimlerin arka planını mizahi bir dille ele alan, kayyum atanan Tunceli'nin Ovacık ilçesinde geçen Oyuna Geldik filmine eser işletme belgesi başvuru üzerinden geçen 45 güne rağmen verilmedi. Başrolünde İlyas Salman'ın yer aldığı galası yapılan filmin 21 Şubat'ı olan vizyon tarihi ertelendi.
Seçimlerde oyunuzu bana verirseniz.
Hazırlıklar tamamlandı, vizyon günü belirlendi. Ancak bakanlık engeline takıldı.
Sinan kardeş.
Filmin ismi Oyuna Geldik. Yönetmen Kazım Öz. Başrol İlyas Salman. Hikayede kayyum atanan Tunceli Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün kaleminden çıktı. Gala yapıldı, filmin vizyon tarihi 21 Şubat'tı. 45 gün önce Kültür ve Turizm Bakanlığı'na eser işletme belgesi için başvuruldu. Belgenin hazır olmadığı bilgisi vizyon tarihinden sadece bir gün önce verildi. Yani film bu hafta vizyona giremedi.
Burası saklı cennetmiş meğer.
Ekip bakanlık yetkilileriyle görüştü. Belgenin bir hafta sonra yapılacak üst kurul toplantısının ardından verileceği bilgisini aldılar. Ama bu da belirsiz. Belge verilmeyebilir. Filmin bakanlık engeline takılmasına İlyas Salman da tepki gösterdi. Salman sosyal medya hesabından büyük emekle çekilen filmimizin gösterimine engeller çıkarılmak isteniyor. Belli ki galada gördüğümüz büyük ilgi birilerini rahatsız etmiş. Tüm sinema severleri dayanışmaya davet ediyorum mesajıyla paylaştı.
Memleketi yerine teslim ettim.
Heybeliada Ruhban Okulu'nun tarihi ve kültürel mirasını ele alan Kozmopolis İnce Çizgi belgeselinin gala gösterimi Galata Rum İlköğretim Okulu'nda gerçekleşti. Fatih Öztürk ve Okan Şeker'in yönetmenliğini üstlendiği belgesel, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılışından kapanışına kadar uzanan süreyi ele alarak Türkiye'nin çok kültürlü yapısına ve tarihsel dönüşümüne ışık tutuyor.
Bu özel ve anlamlı gecede sizleri ağırlamaktan.
Heybeliada Ruhban Okulu tarihi bir yolculuk. Heybeliada Ruhban Okulu'nun tarihi ve kültürel mirasını ele alan Kozmopolis İnce Çizgi belgeselinin gala gösterimi yapıldı. 13 Şubat'ta Galata Rum İlköğretim Okulu'nda Fener Rum Patriği Bartolomeos, Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş, akademisyenler, sanat dünyasından isimlerle çok sayıda davetlinin katılımıyla yapılan gösterim büyük ilgi gördü.
Derkon Metropolitan katkılarıyla gerçekleşen gala gecesinde Kozmopolis İnce Çizgi belgeseli bu köklü okulun geçmişini incelerken iki farklı dönemin siyasi, kültürel ve toplumsal dinamiklerini de ele alıyor.
Bir de kapatılması Patrikhanemize, Ortodoks
Türkiye'nin çok kültürlü yapısına ve tarihsel dönüşümüne ışık tutan tarihi belgeselin yönetmenliğini İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümünden Fatih Öztürk ve Okan Şeker üstlendi.
Patrikhane tarafı buna itiraz ediyor.
Belgeselde okulun mezunlarından Fener Rum Patriği 1. Bartolomeos, Profesör Konstantinos Delikostantis, akademisyen Andonis Hatzopoulos'la tarihçi ve yazar Pelin Batu Profesör Doktor Salih İnci'nin görüşleri yer alıyor. Okulun mezunlarının anlatımlarıyla belgesel yalnızca bir eğitim kurumunun tarihini değil, aynı zamanda İstanbul'un kozmopolit geçmişini, dini, kültürel ve sosyolojik çeşitliliğini de gözler önüne seriyor.
Belli imtiyazlar veriliyor ama bir aması.
Çekimleri bir yıl süren belgesel Heybeliada Ruhban Okulu, Aya Triada Manastırı, İstanbul Rum Patrikhanesi ve İstanbul Medeniyet Üniversitesi gibi farklı mekanlarda gerçekleştirildi. Belgesel arşiv görüntüleri ve tanıklıklarıyla okulun geçmişini ayrıntılı bir şekilde ele alıyor.
talep ediyoruz.
Kanun hükmüne bakanlar diyorlar ki bu bir
Belgeselin geniş kitlelerle buluşması hedeflenirken tarihi ve kültürel mirasa dair farkındalığı arttırması bekleniyor. 1844 yılında açılan ve 1971 yılında eğitim faaliyetlerine son veren Heybeliada Ruhban Okulu, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde önemli bir eğitim kurumu olarak faaliyet göstermişti.
Düzce'de şehrin sanatsal kimliğini ön plana çıkaracak ve kültürel mirasını geniş kitlelere ulaştıracak olan Konuralp Film Festivali heyecanı yaşanıyor. Bu yıl ilki gerçekleştirilecek olan festivalin basın toplantısı Erol Güngör Kültür Merkezi'nde yapıldı. Toplantıda festival bağlamında şehirle bütünleşmenin ve şehrin de bu bütünleşmeye olan inancının önemi vurgulandı.
Düzce Konuralp Film Festivali adını şehrin köklerinden alıyor. Türkiye'nin en genç iliyiz.
Düzce'de ilki gerçekleştirilecek olan Düzce Konuralp Film Festivali'nin basın tanıtım toplantısı 20 Şubat 2025 Perşembe günü Erol Güngör Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Tam kalbinde, tarihin birçok medeniyetine ev sahipliği yapan.
Düzce Valiliği, Düzce Üniversitesi, Düzce Belediyesi ve Düzce Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen 1. Düzce Konuralp Film Festivali'ne ulusal basın mecraları İstanbul ve Ankara çalışanlarıyla katılım sağlayarak büyük ilgi gösterdi.
Aslında turizmle yola çıktık. Turizm potansiyeli olarak Bildiğiniz gibi iki metropol şehrin arasında İstanbul'a 220, Ankara'ya 220 kilometrede olan, 40 dakikada denize gidebileceğiniz, 40 dakikada yaylaya çıkabileceğiniz bir şehir.
Düzce'nin sanatsal kimliğini ön plana çıkaracak ve kültürel mirasını geniş kitlelere ulaştıracak olan Konuralp Film Festivali için oluşan sinerjinin kaynağı ise şehirle bütünleşmek ve şehrin size inanması.
Şehri tanımak ve sevmek, şehirle bütünleşmek ve şehrin size inanması ilk başta bu sinerjiyi verecek ve de doğru fikirle yola çıkmak. Fikir doğru, hasbilik olursa gerçekten şehir peşinizden geliyor.
Doğal güzellikleri ve tarihi dokusuyla eşsiz bir atmosfer sunan Düzce'deki bu anlamlı festival 15-18 Mayıs 2025 tarihleri arasında yapılacak.
Sahipliği yapan, büyüleyici coğrafyası ve
Festivalin başvuru tarihi 25 Şubat olarak belirlendi. Bu kapsamda 3 kategoride yarışma olacak. Kurmaca film, belgesel film ve yapım destek kategorilerinde dereceye girenlere para ödülleri verilecek.
umutla kardeş olduğu, son
Kurmaca film ve belgesel film kategorileri birincisine belirlenen ödül 75 bin, yapım destek kategorisindeki birinci projeye ise 65 bin lira ödenecek. Valilik özel ödülü ise her yıl verilecek. Bununla birlikte bu yıl belirlenen ödül miktarı 60 bin lira.
Kolombiya'nın başkenti Bogota'da Kolombiya ve Güney Amerika Edebiyatı'nın önemli eserlerinden olan Rivera'nın başyapıtı La Voragine sahnelendi. La Voragine operası, yazarın 19. yüzyılın sonlarıyla 20. yüzyılın başları arasında kauçuk patlaması olarak adlandırılan Amazon yağmur ormanlarında meydana gelen şiddet ve sömürüyle ilgili yaptığı sosyal kınamaları anlatması bakımından önem taşıyor.
Kolombiya ve Güney Amerika Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olan La Voragine. Kolombiya'nın başkenti Bogota'daki Teatro Colón, Rivera'nın başyapıtı yeniden yorumlanıyor. Bu sahnelemede 19. yüzyılın sonlarıyla 20. yüzyılın başlarına ışık tutuluyor. Yazarın o dönem arasında kauçuk patlaması olarak adlandırılan Amazon yağmur ormanlarında meydana gelen şiddet ve sömürüyle ilgili yaptığı sosyal kınamaları anlatıyor.
Londra merkezli köklü müzik grubu Nubian Twist, Bursa'da konser verdi. Küresel groove'lar, soul ve caz unsurlarıyla albümlerinde pürüzsüz bir bütünlük yaratan grubun birçok stili bir arada bulunduran repertuarı dinleyicilerce çok sevildi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen Dünya Sesleri Bursa'da etkinlikleri kapsamında Nubian Twist Müzik Grubu konser verdi. Küresel groove'lar, soul ve caz unsurlarıyla albümlerinde pürüzsüz bir bütünlük yaratan alan Londra merkezli köklü müzik grubu Nubian Twist'in konseri Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıldı. Nubian Twist sahnede birçok stilin bir arada bulunduğu repertuvara yer verdi. Konser sonunda Bursalı sanatseverleri selamlayan solistler ve orkestra uzun süre alkışlandı.
TELE1 Kültür Bülteni'nde günün öne çıkan kültür haberlerini aktardık. Bir sonraki hafta görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.